Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle beraber efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle telefonda YouTube kanalı nasıl açılır onu göstereceğim. Daha önce de bu video çekmiştim ama o videoda yorumlar yazmıştınız. O videoda biz güzel anlamadık diye. Evet, ben de güzel çekemedim ama bugün her ince detayıyla çok çok iyi anlatacağım. Çok çok bekletmeden videoya geçelim. Videomu beğenirseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımda ekranda bir yerle çıkacak. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bakın, şimdi burada kanalınızı gösteren şey var. Buna basıyorum ve buradan buna basıyorsunuz. Ve buradan yani burada şey var, ona basıyorsunuz. Bir dakika, kilit ekran diyor. Şimdi bilgiler kontrol ediliyor diyor. Şimdi bakın burada hesap oluşturun var altta. Buna basıyorsunuz ve kendim için buna basıyoruz. Bakın burada ad ve soyad var. Ada burada ama bu kanalın adı değil arkadaşlar. Kanalın adı işte, ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Bu kanalın adı değil, buna yani ne adını soyadınızı yazabilirsiniz. Neden ben burada neden Süleyman diyeyim. Evet, bastıktan sonra ileri. Buradan hemen şey gireyim bir.
Arkadaşlar burada doğum tarihi istediğinde kendi doğum tarihinizi yazmayın çünkü 18 yaş altına şey kabul etmiyor. O yüzden kendinizden büyük insanların ya da kendinizden büyük kişilerin doğum tarihlerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani 18 yaştan büyük olmalılar.
Evet, bastıktan sonra ileri diyorsunuz. Sonra buradan bakın böyle şey, burada kendi Gmail adresinizi oluşturun. Bunlar da var ama onlardan da şey yapabilirsiniz, kendiniz oluşturabilirsiniz ama ben burada Süleyman DNG1 bunu seçiyorum ve ileri diyorum. Şifre var, bir şifreye gireyim. Şimdi girdim, böyle buradan ileri diyeyim.
Bilgiler kontrol ediliyor diyor. Şimdi bakın oldu ve sonra yine burada kanalınız var, ona basıyoruz. Ne kanalınız buna giriyorsunuz. Bakın işte burada kanalınızın adı şey koyabilirsiniz. Bakın burada birçok kişi yani kendi adını soyadını koyuyor ama siz ne isterseniz koyabilirsiniz. Buraya yani buraya adınızı, sonra burada soyadınızı ya da istediğiniz şey yazabilirsiniz ama ben böyle nedeni göstereyim ben. Sonra arkadaşlar adınızı yazdığınızdan sonra buradan kanal oluştura basıyorsunuz. Evet, bakın şimdi kanal oluşturuldu. Evet, yani böyle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenirseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımda ekranda bir yerle çıkacak. Hadi bakalım o zaman, hoşça kalın.